Rıdvan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Fenerbahçe bugün evinde Fatih Karagümrük'ü ağırladı ve sıfır sıfır berabere kaldı. Neler söylersin?
Ya Fenerbahçe ihtiyacı olan bir puanı aldı. Fenerbahçe kalan iki maçta bir puan teknik anlamda yeterli olacaktı. Matematiksel olarak yeterli olmasa da ikinci sırayı garantilemek için. Çünkü Fenerbahçe bu maç öncesinde Konyaspor'un on bir gol averajı önünde ve beş puan önündeydi. Şimdi üç puan önünde, dokuz gol averajı önünde. Bu ne demek? Fenerbahçe son maçta Konyaspor'a, Fenerbahçe son maçı Malatyaspor'a kaybetse bile, yani bir sıfır kaybetti diyelim Fenerbahçe. Konyaspor'un oynadığı maçı sekiz sıfır kazanması lazım Fenerbahçe'ye geçmesi için. Ya bu da teknik olarak çok, yani imkan dahilinde, matematiksel olarak imkan dahilinde olsa da teknik anlamda çok geç, gerçekleşecek şeyler değil. Zaten Malatya ligi bırakmış bir takım. Yani Fenerbahçe muhtemelen o maçı kazanacaktır. En kötü bir puan her şekilde alacaktır vesaire. Fenerbahçe ihtiyacı olanı aldı. E, oyun olarak hani çok tatmin edici bir oyun var mıydı? Yoktu ama ben bunu eksiklere de bağlıyorum. Yani Kim Min-jae, Crespo, Mert Hakan, Fenerbahçe'nin o E, alameti farikası olan İsmail Kartal dönemindeki Fenerbahçe'nin ön alan baskısı, e, mücadele eden takım, topu geri kazanan takım kısa sürede. Bunun alameti farikası zaten bu oyuncular. Kim Min-jae, Crespo, Mert Hakan. Üçü de yok. E, diğer eksikleri de katarsak buna Fenerbahçe sahaya çok eksik çıktı. Kurgusunu değiştirdi. Oyun planı değişti. E, bir puan razı olduğu için biraz daha farklı risk almadan oynadı. Sonuna kadar risk almadı Fenerbahçe bu karşılaşmada. E, yani Volkan Demirel yoksa kontra ataklarla skor bulmak için çok hazırdı ama Fenerbahçe onlara bu fırsatı tanımadı. Çok akıllıca oynattı İsmail Kartal. E, hani bununla ilgili eleştiriler okuyorum sosyal medyada. İşte Fener, galiba şimdi biz maçı sessiz takip ettik ama tribünler de biraz tepki göstermiş galiba. İşte maalesef Fenerbahçe taraftarı da böyle. Fenerbahçe taraftarı kulübe artık zarar vermeye başlıyor Fenerbahçe taraftarının düşünceleri. Halbuki bu maçta bir puan zaten Fenerbahçe'nin mutlu olması gereken bir puandı. Çünkü ihtiyacın olan bir puan buydu. Yani kazanmak için risk alıp golü yiyip son maçta Malatya karşısında acaba mı sorusunu hiç sordurtmaman gerekiyordu. Sordurtmadı da İsmail Kartal. Ya kazansa şimdi garantileyecekti ama o riski de almadı. E bu kadar eksikle karşı karşıya kaçan pozisyonlar var. Yani oyuncuların kaçırdıkları, Rossi'nin kaçırdığı, Osayi'nin kaçırdığı. E, onları da göz önüne alırsak ben İsmail Kartal'ı oldukça başarılı buluyorum bu karşılaşmada ve yani tebrik ediyorum.
Yani İsmail Kartal'ın takımı oradan alıp aslında bugün ikinciliğe taşıması Fenerbahçe açısından büyük bir başarı diyebiliriz herhalde.
Yani nereden nereye getirdi? Mental olarak bitmiş, e, teknik olarak bu oyuncular artık kötü futbolcu olarak görülen birçok futbolcu vardı bu takımda. Yani şu an ideal on bir oyuncusu olarak görülen birçok oyuncu artık ya bu takımdan gönderilsin deniyordu. Şimdi gelecek sezon İsmail Kartal'la devam etmesen, etmesen bile birkaç takviyeyle bu takım hazır dedirtebiliyorsun. Üstüne Şampiyonlar Ligi ön elemelerine katılacaksın. Eğer kupayı Rangers kazanırsa üçüncü ön elemeden katılacaksın. Bütün bunları İsmail Kartal sağladı. Tekrar hem bugün için hem son aylardaki genel performansı için çok çok tebrik ediyorum. Hiç beklemiyordum. Çok büyük yanıldım. Ee, çok çok tebrik ediyorum İsmail Kartal'ı.
Bir de bence bu maçta kalecilere bir parantez açmak lazım. Onu da eklemeden geçemeyeceğim. Her iki takım kalecisine de.
Evet, ikisi de iyi kurtarışlar yaptı. Altay da Viviano da bugün önemli. Yani maç sıfır sıfır bitmeyi de hak etmiyordu aslında. Yani mesela bir bir bile bitse yine beraber bitecek ama biraz daha hak edilmiş bir durum olurdu. İki kaleci de bugün ekstra kurtarışlar yaptı. Onları da tebrik etmek lazım. Volkan Demirel de çok iyi bir seri yakaladı Karagümrük'le. Bugün aslında Avrupa için kazanmak zorundaydılar. Mesela ben son bölümde biraz daha risk almalarını beklerdim ama o riskleri çok da almadılar açıkçası. Çünkü kazansalar Avrupa şansları devam ediyordu sanırım. Onlar da ama yine de sezonu iyi bir şekilde tamamladılar.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.